Peki Cem Bey, size dönmek isterim. Burada konuşulanlara da muhakkak ekleme yapmak istersiniz, katkı sağlamak istersiniz. Ama özellikle vaatler tabii ki belirleyici oluyor bu kampanya süreçlerinde. Ancak bir türlü emeklilerin beklediği o vaatler gelmedi. Belediye başkanlarının inisiyatifine bırakılan bazı açıklamalar var. Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı örneğin seçilirse emeklilere bu şekilde bir ödeme yapabileceğini söylemişti. Ancak ona da örneğin yöneltilen şu eleştiri oldu. Hali hazırda kendi belediyenizde neden böyle bir çalışma yapmadınız? Neden emeklilere o zaman şu an vaat ettiğiniz ödemeyi kendi belediye başkanlığınız süresince neden yapmadınız diye soranlar da var. Sizden sonra ekonomiye geçeceğimiz için ben rotayı biraz ekonomiye kırdım. Ama siz tabii ki söylemek istedikleriniz, katkıda bulunmak istediklerinizle başlayabilirsiniz. Ve elbette sandık motivasyonu, seçmenin oy verme motivasyonu sizce nelere bağlı bu seçimde?
Toparlamaya çalışayım. Bence Erdoğan'ın 2019'da ağzı kötü yandı. Aynı çukura bir daha düşmek istemiyor. Siyasi hayatının en ağır hezimetine uğradı 2019'da. Hiç beklemediği bir şekilde. Ve bu sefer de seçimi kaybetmemek için her yolu deniyor. Bakanları onun için sürüyor sahaya. Ben Binali Yıldırım için bu kadar bakanı sahaya sürdüğünü falan hatırlamıyorum. Ama Binali Yıldırım'ın bütün ne kadar zayıf bir aday olmasına rağmen fark 19 bin falandı. Yani çok sıfır nokta küsürlük bir fark
13 bin.
13 bin.
vardı. Evet. Ne kadar?
İlk turda 13 bin. İkinci turda 800 bin.
13 bin. 13 bin hiçbir şey. Tabii tabii ama ilk turda dediğim gibi çok
Yani veri akışı durduğunda, ben çünkü o gece yayındaydım.
tabii marjinal bir fark vardı.
<laughs>
Şimdi İmamoğlu'nun avantajları tabii çok bu sefer. İmamoğlu bu 5 sene içinde partiler üstü bir isim haline geldi. Yani dün beyefendiyle aynı programdaydık galiba, değil mi? Bir başka kanal.
Evet, evet.
Evet. Orada da şunu dile getirdim. Yani İYİ Partili'den de oy alacak, Demli'den de oy alacak, eski merkez sağcılardan da oy alacak, sağdan da oy alacak, soldan da oy alacak, bazı AKP'lilerden de oy alacak. Çünkü bazı AKP'liler yani bu CHP adayı ama yani bizden bir farkı yok.
Söylendiği kadar tehdit değil bu adamın kazanması şeklinde bir algı yaratıldı. Bu da onun avantajı. Kurumun zayıflığını her zaman konuşuyoruz. Herkes söylüyor. Bu da Erdoğan'ın dezavantajı çünkü sağlam aday bulamıyor. Ağzı laf yapan siyasetçiyi barındırmıyor ki etrafında Erdoğan. Yani zaten tahmin ediyorduk aylar önce burada sizin kanalda da tartışırken kimler aday olabilir? Sağlık Bakanı olabilir, İçişleri Bakanı olabilir, Murat Kurum olabilir. Yani mıy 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 bir bürokrat olacak.
Üçünün ismi ön plana çıkıyordu.
Ha?
Evet.
Yani <laughs> yok öyle adamın kampanya tecrübesi, seçim tecrübesi, esnaf gezisi, pazar gezisi, çarşı gezisi, hitabet yok, olmayacak. Bunu da görüyoruz zaten. Zaten Kurum da bence bu işi angarya olarak girdi. Reis emretti, emredersin reis dedi, girdi. Ben öyle düşünüyorum. Bunlar İmamoğlu'nun tabii ki büyük avantajları. Şimdi ama seçmen bir avantaj daha var. Ekonomiye bağlayacağım bunu. Seçmen Erdoğan nasıl 2019'da yediği bu hezimet, uğradığı bu hezimeti unutamıyorsa herhalde seçmenin büyük bir çoğunluğu da 14 Mayıs'tan sonra yediği kazığı unutamıyor. Yani 14 Mayıs öncesi yapılan vaatler, ekonomi düzelecek, enflasyon tek rakama inecek, trilyonluk doğal gaz bulduk, Gabar'dan petrol fışkırıyor, rafine etmeden al traktöre yükle falan filan. Bunların hepsinin hava gazı vaatler olduğunu gören seçmen şimdi bunu yemiyor. Ha, emekliye niye Mert Bey'in dediği gibi ya işte zaten darphaneyi çalıştırıyorsun, inanılmaz bir para basıyorsun.
Aynen.
Bas parayı ver. Ha, orada da benim düşüncem, bunu Erdoğan yapar normal şartlarda. Mehmet Şimşek yaptırmıyor ama neden yaptırmıyor? Bence Mehmet Şimşek ya IMF ile ya başka bir kaynakla şartlı olarak anlaştı. Ve Mehmet Şimşek'e dediler ki Erdoğan'a söyle, bu yola giderse bizden kuruş yok seçimden sonra size. Erdoğan da bu durumu herhalde anladı, vehametini anladı. Çünkü rakamlar ortada ekonomide. Dolayısıyla Erdoğan bu yola girmedi. O da tabii onun için sandıkta büyük bir dezavantaj olacak. Şeyi dinledim kısmen İmamoğlu'nu bu akşam.
Hı hı.
Dikkat ederseniz seçim meydanlarında konuyu Türkiye geneline getiriyor.
Evet. Bu akşam yayında da aslında yaptı.
Emeklilere getiriyor. Evet, tamamını dinlem ama bu akşam sanki dinlediğim kısmı daha çok İstanbul ve kurum ile ağırlıklı olarak oradan yürüttü işi.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben Erdoğan'da dünkü, hele hele dünkü mitingi gördükten sonra AKP'de ve Erdoğan'da bir metal yorgunluk görüyorum.
Erdoğan'da hikaye bitti, cephane bitti, kullanılacak, anlatılacak masal kalmadı. 20 sene kolay değil. Seçim üstüne seçim, vaat üstüne vaat, hiçbiri gerçekleşmemiş. Seçme, dikkat ettiniz mi? Dünkü hem kalabalık yoktu ama kalabalıktan önemli bir şey daha yoktu dünkü mitinginde.
Coşku.
Coşku yoktu, heyecan yoktu, dinamizm yoktu. Hani lütfen bindirilmiş kıtalar. Hadi bakalım yürüyün mitinge kalabalığıydı o. Bütün bunları görürüz ama bütün bunları söyledikten sonra pazar günü seçim çantada keklik der miyim demem. Bunu bana asla dedirtemezsiniz. Çünkü hiçbir şey olmasa da bir şeyler olabilir. <laughs> Merkez Hakem Komitesi beni endişelendiriyor.
Gerçi tüm sandıklar güvencede dedi Ekrem İmamoğlu Sözcü Televizyonunda Uğur Dündar'ın sorularını yanıtlarken.
Buna her seçimden önce duyduk o lafı.
Evet, ancak hani bir yandan da yani hattı müdafaa yoktur, sattığı müdafaa vardır.
Sat müdafaa.
O satı bütün vatandır demek lazım.
Çok doğru.
Yani seçim sadece çünkü İstanbul'da değil, tüm Türkiye'de yapılacak. Dolayısıyla burada muhalefete çok ciddi görev düşüyor. Biz bunu 14 ve 28 Mayıs tarihlerinden sonra orada yaşanan zaafları maalesef yine yayınlarda öğrendik çünkü.
Simge Hanım,
Buyurun Cem Bey.
bir 30 saniye daha rica edebilir miyim?
Buyurun. Estağfurullah.
Seçmene 99 seçimlerini hatırlatmak isterim. 99-2002 sadece 3 sene vardı arasında. Ecevit'in partisi DSP %20 küsürlerden tarihin en ağır ekonomik krizlerinden biri sonrası %1 nokta küsüre düşürüldü. Bu seçimde de aynısı olması lazım ama devir o devir değil tabii.
Evet.
Ama bu mümkün. Yani bizim kurum kazanır mı, şu mu bu mu, bunu tartışmamamız bile gerekiyor bu krizin ortasında.
Hı hı.
Ama mühim olan Türkiye genelinde bu mümkün, bu yapılabilir.
Hı hı.
Özgür Özel'e de biraz görev düşüyor burada.
Hı hı.
Diğer muhalefet partilerine de.
Hı hı.
Belki de AKP'nin Türkiye genelinde tarihinde aldığı en düşük oyu alması mümkündür. Bunu başardıkları takdirde AKP'de mırın kırın başlar. Hele hele rakip partiler de var, alternatif partiler de geliyor arkadan.
Hı hı.
Bu siyasi tabloyu değiştirir.
Peki ben Cem Bey sizden başlayarak aslında tüm konuklarımın yanıtlamasını istediğim soruyu dile getireceğim. Siz mümkündür diyorsunuz, yani AK Parti'nin tarihinin en düşük oyunu alması. Ancak daha evvel de örneğin 14 Mayıs'tan önce de Erdoğan'ın anlatacak yeni bir hikayesi yok ifadesi çok kullanıldı. Yani sadece sizin tarafınızdan değil, bu bir tespit olarak çok dile getirildi.
Ancak öyle olmadı. Bunu şu dönemle biraz benzetiyorum açıkçası. Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak seçime girdiği dönemde de aslında bir değişim olabileceğinden bahsediliyordu. Ancak son günlerde rüzgar tersine döndü. Son günlerde yine az önce Mert Başaran'ın ifadesiyle ya eli bir türlü Cumhuriyet Halk Partisi'ne veya iktidara değil de muhalefete oy vermeye gitmeyenler hadi bir şans daha dedi ve bu gerçekten son 2 günde 3 günde gerçekleşti belki. Burada da yine aynı hikaye tekrarlanabilir mi? Yani İstanbul mitinginde evet Erdoğan pek ondan alışık olmadığımız bir biçimde bir hayal kırıklığını dile getirdi. Biz burada 1,5 milyon görmeye alışkınız dedi. Belli ki oradaki kalabalık ona yeterince kalabalık gelmedi. Ama bunu gören seçmen son bir şans daha verebilir mi? Yani o gün mitinge gitmedi belki. Yaşananlardan da mutlu değil. Ama hadi yine son bir şans vereceğim partime deyip Erdoğan'ın hatırına AK Parti'ye oy verir mi sizce?
Valla veren çıkar ama dengeyi değiştirecek kadar veren çıkar mı bilmiyorum. O herhalde şimdi 650 bin diyor, tamam kabul edelim, ben sayamam oturup da, sizler daha iyi sayarsınız. 650 binin 550 bini oradan çıktıktan sonra 3-5 lira ucuz ekmek kuyruğuna girdi, pide kuyruğuna girdi. O kendi seçmeni de bu krizi yaşıyor. Yani oraya tamam emrivaki gitti, doldurdu orayı falan ama esas ben mesela DEM seçmenine bir mesaj verdi mi İmamoğlu bugün, programın tamamını hiç seyretmediğim için soruyorum.
Benim gözüme çarpmadı.
Çünkü çarpmadıysa,
Ama yine de editörümüzden de rica edelim beni teyit etmesini. Eyüp'ten rica edeyim. Benim dediğim gibi gözüme çarpmadı ama bahsedildiyse, konuşulduysa ben aktarırım hemen size.
çünkü şapkadan o tavşanı çıkarma potansiyeline sahip Erdoğan her zaman. Kendisi çıkarmasa bile kilit sembolik demli isimler son hafta Erdoğan'la AKP ile bir pazarlığa oturup bu mesajı verirlerse bu İmamoğlu'nun aleyhine olur. Öte yandan Erdoğan kendi seçmenine yönelik, DEM'i bir kenara koyuyorum. Kendi seçmenine yönelik son hafta istediği mesajı versin. Duygusala bağlasın, bu benim son seçimim falan diye isterse. İsterse öfkelensin, o yoksa hizmet yok falan diye. Bu sefer bu yerel bir seçim olduğu için AKP'ye oy vermekten vazgeçen AKP seçmeni için alternatifler var.
Onun için diyorum belki CHP'nin oyu artmaz bu seçimde, bilmiyorum.
Hı hı.
Türkiye genelinden konuşuyorum. Ama AKP'nin oyu tarihteki en düşük oy seviyesine düşme potansiyeline sahip.
Anladım. Sahip. Peki.
Çünkü diğer alternatif partiler de var.
Hı hı.
Ama mühim olan tabii yani belirleyici olacak İstanbul'un kazanılıp kaybedilmeyeceği.
Hı hı.
İstanbul 1 Nisan'dan sonra siyasetteki dengeleri belirleyecek şehir.
Hı hı. Hı hı.
Diğerlerine oranla çok
Kesinlikle. Tabii. Peki DEM konusu da açılmamış bu arada. Onu da ki Cem Bey sizinle başlayalım. Son turdayız. Ekonomiyle ilgili, emeklilerin yaşadığı sıkıntılarla ilgili, genel olarak hayat pahalılığı ve enflasyonla ilgili fikrinizi almak isterim. Sizce seçmen bunu sandıkta bir tepki olarak yansıtacak mı? Emeklilere bir müjde gelmedi, bankaların promosyonuna kaldı iş. Son artık bugün birazdan birkaç dakika itibariyle 5 günün içinde olacağız. Belli ki bir zam artık gelmeyecek, gelemez. Sizin ekonomiye dair bu seçimdeki belirleyiciliği, rolü, belirleyiciliği konusundaki fikriniz nedir?
normal bir demokraside son derece belirleyici olması lazım. Bizde 2002 öncesi dandik bir demokrasi vardı, yarım yamalak ama hiç olmazsa İslam dünyasına, Türk dünyasına örnek gösterilen bir demokrasimiz vardı. Orada da seçmen gereğini yaptı. DSP örneğini verdim. Ama yani ekonomik kriz daha başlamadı. Daha başlamadı. Ve AKP seçmeni de şunu farkındadır herhalde. Bu NAS, MAS olayından dolayı ve benim gibi pek çok ekonomiyle ilgili yorum yapan katılımcılar da bunu yıllardır dile getiriyor. Bizim böyle bir ekonomik kriz yaşamamız için bir neden yoktu. Ekonomi bilimiyle inatlaştığı için Türkiye bugün ekonomik kanser oldu. Ve kolay bir iyileşme şeyi yok, imkanı yok. Dolayısıyla daha bir şey görmedi Türk seçmeni. Bunun da farkında. Yani herkes de oynatıyor işte, ben bu görevde olduğum müddetçe faiz artmayacak, ekonominin sorumlusu benim, ben. Bunları miting meydanlarında oynatsın CHP ya. Bunlar YouTube'da var, bangır bangır oynatsın. İftira falan montaj videosu değil ki, Erdoğan'ın kendi sözleri. Ve geldiğimiz noktada bu. Cumhuriyet tarihimizin en ağır ekonomik krizini yaşıyoruz. Ekonomik krizini yaşıyoruz derken şunu da söyleyeyim, yani rejim krizinin ekonomiye yansımasını yaşıyoruz. Çevremizde hiçbir ülkede Fakir Ermenistan, efendim Gürcistan, Irak bunlar da dahil hiçbir ülkede emekli yarın sabah gidip de işte 10-20 lira ucuza et kuyruğuna sabaha karşı 1-2 lira ucuza pide kuyruğuna girmeyecek. Düşünün bu iktidar, yani bunları şeyin vurgulaması lazım Özgür Özel'in de, konu ekonomi ise oho damardan girecek çok şey var, malzeme var. Ya sene 2024 arkadaş, adam Türkiye'nin 100 yılı diyor. Ondan sonra Ticaret Bakanlığı'na Ankara'da Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı'na Simitçiler Odası Başkanı çağrılıyor. <laughs> Simit dediğinizde 70-100 gram hamur parçası. Üstü susam kaplı. Aman ha diyor, seçimden sonra zam yapın, şimdi yapmayın. Geldiğimiz duruma bak arkadaş. Yani bu parti hala bir birinci mi olur, oyu düşer mi, seçmeni küskün mü, bunları tartışıyorsak o zaman muhalefet şapkasını önüne koyup düşünecek.
Düşünecek, doğru.
Bundan büyük yani böyle işin kötü tarafı umut yok. Seçimden sonra ışık yok. Adam kendi bakanı söylüyor.
Evet.
Kendi bakanı söylüyor. Yani parayı sıkacağım diyor. Sıkı para politikası diyor. İş talebi kısacağım diyor. Ama iddia ediyorum. Hep söylerim. Sonbahara doğru hadi yaz geçsin. Yok tarla domatesi gelecek, sivri biber gelecek, sebze meyve falan. Oradan biraz hadi nefes alacak seçmen, vatandaş.
Masraflar azalacak.
Ondan sonra turizm olursa, Orta Doğu karışmazsa, bölge karışmazsa turist gelecek, para gelecek. Ama sıkı para politikası sonbaharda bu programlara çağırırsanız bizi neyi konuşacağız? İşsizliği, iflasları, siftahsız günleri, kepenk indiren esnafı, kredi alamayan esnafı, yatırımın olmadığını, bunları konuşacağız. Çünkü bu yani ekonomide tıp gibi bir bilim. Bu olursa bu olur, bu olursa bu olur. Yağlı yersen damarlar tıkanır. Yani rakamlar ortada. Yani git laboratuvara kan testi yap, orada rakamlar ortada. Başına geleceği bilirsin.
Hı hı hı.
Ekonominin de rakamları ortada. Adamın, doktorun söyledikleri ortada. Doktor Şimşek. <laughs> Yani başımıza geleceği
Acı reçeteyi biz seçimden sonra uygulamak zorunda kalacağız diyorsunuz. Anladığım kadarıyla.
acı IMF'ye de gideceklerini iddia ediyorum.
Peki, peki. Çok teşekkür ediyorum Cem Toker yayına katıldığınız için. Semih Turan, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Ceren Mumay, çok teşekkürler. Mert Başaran, çok teşekkürler.
Ben teşekkür